Merhabalar, biz gene nereye geldik Mira? Kütüphanemize mi geldik anneciğim? Dikkat et. Hadi gel bakalım. Hadi öğrendin sen artık yolları. Evet. Tutmak ister misin elimi? Elimi, elini verebilirsin bana. Tamam hadi kendin çık. Dikkat et ama olur mu? Evet hadi bakalım. Hadi ha gayret ama yavaş dikkat et. Evet. Dikkat et dikkat et anneciğim. Çok mutluyum. Merve'nin tek başına çıktın ya. Hadi bakalım. Son basamak ve bitti. Hadi koş bakalım. Evet. İçeride anneciğim Bulut. Koş. Açalım kapımızı. Evet Bulut orada. Evet kapat anneciğim aferin. Hadi şimdi geç bakalım. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Gel Mira'yı bulalım. Mira yok. Ben Mira'yı bulacağım. Burada mısın? Hayır. Bak bakalım neredeymiş Bulut Mira. Hadi bak bakalım. Buradaymış. <laughs> Gördük seni Mira. Hadi çık artık. Bu sefer Bulut'la Mira yoklar. Buradalar mı bakalım? Yoklarmış. Burada da yoklarmış. Acaba buradalar mı? <laughs> Gördük sizi. Mira, Bulut nerede? Buradaymış. Sen niye çıktın? Biz seni arayacaktık, bulacaktık oğlum. Şimdi Mira saklanıyor. Bekle Bulut. Evet, şimdi Mira ile Bulut'u bulacağız. Burada yoklar. Aha, gördüm seni küçük fare. Gördüm seni küçük tırtıl. Ne yapıyorsun? Hmm, tadilat işlerimiz var. Hadi bakalım. Bulut sen ne yapıyorsun? Hadi tebeşirle yazı yazın bakalım tahtaya. Veriyor.
Hamburger. Al.
Bak hamburger veriyor sana Aylin Mira. Evet. Aa, marul da veriyor. Başka ne vereceksin Mira? Ama hepsini birlikte verme. Belki taşıyamaz öyle. O gelsin orada oynasın.
Bulut vurma.
Söyle.
Vurma çok sev.
Mira yemek mi yapıyorsun bize? Ne yapıyorsun? Bulut Mira da yazsın. Sen sil, tamam mı? Evet, aferin size.
Şeyleri al.
Evet.
Malzemelerini al.
Sil Bulut. Mira yazıyor, sen sil Bulut. Devam et. <laughs>
Kaynasın. İçine muz at. Sonra biraz irmik at.
Arkadaşlarını buldun mu? Kim bunlar? Ay çok güzeller. Efendim? Evet hadi gel onlarla oynayalım mı biraz? Hadi bakalım götür götür koy hadi yere oynayalım onları, yatıralım uyutalım istersen. Bulut sana getirdim Mira. Ay çok güzeller.
Çok hızlı gidiyorlar mı?
Evet çok güzeller Mira.
Emniyet kemeri takmış tavşan diyor ki ona.
Evet.
Balık noni. Ay açalım mı en baştan? Bakalım mı? Miracığım bakalım mı? Aa, ahtapot varmış. Ne yapıyorlarmış anneciğim? Bak gözleri çok güzel. Elleyebilirsin böyle. Elle elle elle. Evet. Aa, bak bunun da gözleri varmış. Kocaman köpek balığı bu. Bu ne? Ahtapot. Bakalım. Bu ne? Yunus balığı. Bakalım başka ne var? Başka yok mu? Var bence. Bakalım mı? Kalınmış sayfası yokmuş. Mira tamir mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun kızım? Tamir işlerine mi başladın? Aa, iki tane Legolu arabamız mı var? Hadi sür bakalım arabalarını. Hadi sür sür sür. Oley. Sür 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 sür. Evet, çok güzel.
Nani nani.
Nani nani evet. Nani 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 nani. Ay çok güzel. Ay ne güzel gidiyor arabaların Mira.
Biu biu.
Evet.
Biu biu. Biu.
Tamam bir şey olmaz. Hadi oynayalım şimdi gene. Hadi oyna bakalım.
Biu.
Bulut nerede? Aa buradaymış. Bir daha bulalım. Mira Bulut nerede? C E burada mısın Bulut sen? Evet yakaladık seni. Şimdi Bulut sen çık, Mira saklansın. Sen buraya gel Bulut. Hadi saklan Mira. Bekle Bulut'cum. Gel buraya Bulut sen. Buraya gel Bulut. Gel. Aa, neredesin Mira? Seni göremiyoruz. Buradaymış. Gördük. Şimdi <laughs> Şimdi Mira ile Bulut yoklar. Neredesiniz? Aa buradalar. İyi günler.